Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of War'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölüm yeni bir oyuna başlamıştık ve Kafkasya'yı seçmiştik. Koalisyon falan kurmuştuk. Askerlerimizi bir yerlere çekmiştik. Ve bir de buradaki Kırım'a saldırmıştık. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve önerileriniz varsa da yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi önceki videoda şöyle bir Kırım'a doğru askerlerimizi göndermiştik. Kırım'ı kolay bir şekilde aldık. Zaten çok az çok az askeri vardı. Ee, Kazak Cumhuriyeti bu yapay zeka, gerçek oyuncu değil, bize geçiş hakkı vermişti. Ben de video dışı bayağı bir asker, tank falan ürettim. Araştırmalar yaptım. Ee, burada da askerlerimi buraya çekiyorum. Türkiye'ye saldırma gibi bir planım var. Şimdi ilk başta başlamadan önce şurada e, üretilmeyen tanklarımız falan varsa bunları bir üretelim. Çünkü kaynağımız var şu anda. Evet, kaynağımız bitti bir tane tank üretince. Ee, başka tank üretemiyoruz. Tamam, o zaman şu piyadelerden devam edelim. Her yerde bir piyade oluşturalım. Aa, bu arada yeni bir mesaj geldi. Ona da bakarız şimdi. Bu arada arkadaşlar e, koalisyonumuz da Fransa'da katıldı. Fransa'yı da koalisyona aldım. Niye Fransa'yı aldım? Şimdi arkadaşlar diğer koalisyonda e, Yugoslavya, Ukrayna ve Fransa vardı. Fransa'yı çok kayıp verdiği için koalisyondan atmışlar. Yani böyle bir sebeple ilk defa koalisyondan atılanı görüyorum. Ben de hemen fırsattan istifade Fransa ile iletişime geçtim. Hatta onu da göstereyim. Böyle merhaba Fransa devleti, gazetede olanları gördüm ve bugün Ukrayna'dan koalisyon teklifi geldi fakat ben kabul etmedim. Benim koalisyonuma gelmek istersen bana bildirebilirsin dedim. O da gelirim, cezam var, sonra geleceğim dedi. Biliyorsunuz ki koalisyondan çıktıktan sonra iki gün falan bekliyorsunuz ya da bir gün de olabilir, bilmiyorum. Yani belirli bir süre bekliyorsunuz, sonradan katılabiliyorsunuz ya da yeni koalisyon açabiliyorsunuz. Ben de kabul ettim. Onun süresini bekledik ve sonra koalisyonumuza katıldı. Onun dışında Türkiye'ye bir tane teklif yapmıştık geçenki videoda. Kabul etmedi, yani hala cevap vermedi. Sonradan ben video dışı Almanya'ya, e, Fransa'nın dahil olduğu koalisyonumuza sizi de bekleriz dedim. Cevap vermedi. Güney Birleşik Devletleri'ne ha, o selamünaleyküm yazdı. Aleykümselam demişim. Koalisyona davet ettim. Gelirim ama şu an değil demiş. Buna dün demiş. Ee, Ukrayna, ha, Ukrayna bizi kendi koalisyona davet etti. Şöyle göstereyim. Merhaba, bir koalisyona katılmak ister misin? Ben sen Yugoslavya demiş. Sonra barış teklifi göndermiş. Sonra ben de dedim ki zaten benim koalisyonum olduğu için kendi koalisyonu olan bir ülkeye böyle bir teklif yapmanız hiç hoş değil dedim. Ee, hani belki saldırırsam falan bahanem olsun diye. Pardon bilmiyordum, af dileriz demişler. Sonra kendini affettirmek için e, para teklif etti. Ben de tabii ki de hemen kabul ettim, yani parayı kaçırmam. Sonra merhaba dost koalisyon olak mı dedi. Düşünmemiz lazım dedim. E, orada Fransa'ya sordum. Fransa da kabul etti. Sonra kabul ediyoruz yazdım bunlara. Sonra Türkiye saldırma planlarım oluştu. Türkiye ile sizin veya koalisyondakilerin bir yakınlığı var mı dedim. Yok, istersen beraber saldırak dedi. Ben de yok, saldırmak için sormadım dedim daha demin. Bunları video dışı yaptım. E, saldırmak istediğimi hemen söylemek istemedim. Çünkü belki e, ne bileyim ben oraya saldırırken o bana saldırır falan. Ama dost koalisyon olduğumuz için böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. E, sohbetlerimiz bu şekilde. Şimdi yeni bir gazete olmuş bu arada. He, bu arada arkadaşlar bazı ülkeler gazetelerden sohbet ediyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şöyle ilk baştan göstereyim. Biz neredeyiz? Bak, Dünya Liderleri Koalisyonu kurulmuştur dedik ya ilk gün. Ondan sonra Büyük Romanya Savaşı, Ukrayna falan bir şeyler demeye başladı. Bir de ben burada tüm Avrupa ve Asya devletlerini koalisyona bekleriz dedim ya. Sonradan Libya şöyle bir şey demiş. Herkes herkes koalisyonuma katılabilir. Irkçılık yok bizde demiş.
Bence bana karşı söylenen bir şeydi. Bir de Araplar ve Apocular katılamaz demiş. Onu anlamadım. Sonra Ukrayna ile Yugoslavya falan kendi savaşlarıyla alakalı bir şeyler demiş. Fransa akıllıca düşünmedi ve fazla kayıp verdiği için koalisyon atıldı. He, bundan bahsediyorum işte. Fazla kayıp verdiği için atılmak ne demek ya? Neyse, bunları biz pek fazla karışmayalım arkadaşlar. Koalisyonu da şu şekilde göstereyim. Artık Fransa koalisyonda. Bunlar da kendi koalisyonunda Finlandiya'yı almış. Bu arada bayağı büyümüş Finlandiya. Büyük Finlandiya. Bence iyi bir seçim yapmışlar. Bu arada arkadaşlar, e, tabi artık günler geçmeye başladı. Bazı oyuncular girmemeye başladı. Türkiye mesela girmemiş. Türkiye yapay zeka kontrol ediyorken Türkiye'ye saldırsam mı acaba bu videoda? Şu an onu düşünüyorum. Ee, bir de Ukrayna'ya saldıracaktım aslında ben dost olmadan önce. O yüzden burada bayağı bir askerim var. Ama onlardan vazgeçtim tabi. Ee, şimdi savaş ilan edip mi saldırsam yoksa direkt saldırsam mı bilemedim. O zaman arkadaşlar biz ne yapalım biliyor musunuz? Biraz daha bekleyelim burada. Ee, acele etmeye gerek yok. Biz de askeri anlamda güçleniriz. Sınırlarımıza asker koyarız. Hiç önemli değil. Şimdilik böyle devam edeceğim. Savaş falan açmayacağım. Ya bu yapay zekalar bana geçiş hakkı veriyor da neyse sağ olsun. Ticari ambargomuz da yok. Niye? Çünkü kimseyle şeyde değiliz savaşta. Aa, galiba büyük ihtimal kimseyle savaşta olmadığımız için bize böyle haklar veriliyor. Neyse bu oyun bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer oyunlarımı göstereyim. Mesela Amerika Kuzey Devletleri olduğumuz bir oyun vardı. Ona da bakalım hemen şöyle. Ee, ne? Burada zaten olduğumuz gibi devam ediyoruz. Ha, şu şeye saldırmıştım ben video dışı. Neydi bura? Belarus muydu? Ha pardon, Bermuda'ya saldırmıştım. Bir tane eyaleti varmış. Onu da aldım zaten. Burada şeyimiz var. İş gücü sıkıntımız var. İş gücü yetmediği için birlik falan üretemiyorum. Mesela bir tane şey üretebiliyor muyum? Herhangi bir yerde. Ha, milis falan üretebiliyormuşum ama yer yok şu anda. Neyse bunlar çok önemli değil. Bu arada şunları da şöyle bir dağıtalım da burada toplanmasınlar. Yani önemli değil de kimse buraya gelmez de. Tamamdır. İş gücünün yettiği kadar tanklarımızı üretiyoruz. Burada denizaltılarımız falan var. Oğlum benim daha fazla gemim vardı ya sanki. İki tane daha gemim vardı sanki. Neyse önemli değil. Bir araştırma yapabiliyor muyuz mesela tanklarda? Ee, orta tankı geliştirmişiz. Ee, buna demir yetmiyor. Havaya bakalım şöyle bir. Saldırı bombardıman uçağı. Tamam, bunu bir başlatalım. İhtiyacımız olur. Ee, savaş gemisini yapabiliyor muyuz? Yok, ona da demir lazım. Piyade e, beşinci seviye. Tamam, bunu da yapabiliyoruz. Tamam, bunlar başlasın. Hızlandırabiliyor muyum? Evet, bunları hemen hızlandır. Tamam, bunu daha fazla hızlandıramıyoruz. Bu oyunda bu şekilde arkadaşlar. Sağ tarafa hiç bakmak istemiyorum çünkü e, Kafkasya'da biziz ya, ona da kendimiz bakalım. Şimdi ne kadar toprak aldık, ne kadar verdik falan. E, sürpriz olsun bize de. Bu arada arkadaşlar şöyle tarayıcıdan girdiğimiz için şu kamerayı şuraya alalım. Reklamlardan kurtulmak için mağazadan bir şey al falan diyor. Yine var ya paranın peşindeler. Biraz oyun yamuk yumuk gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Zaten burada çok işimiz yok. Şöyle bir mısır almayı deniyorduk en son. Bakalım ne kadar almışız. Oo, bayağı mısırı mahvetmişiz. Tamam, çok güzel. Oğlum şuraya bir bak lan. Yani dünyanın yarısı Kafkasya. Çok güzel duruyor. Şuraya bak. İnşallah diğer oyunda da böyle olur. Şimdiki. Mesela şunlardan falan şunları bir toplayalım. Burada bayağı bir biriken bir şeyimiz vardır büyük ihtimal. Yaşasın. Ee, şöyle şuraya saldıralım mesela. Şuraya saldır. Hiç beklemeye gerek yok. Bu tank savar mı? Evet. Ha, zaten sıfır üç puanı varmış. Tamam, önemli değil. Şu tanklarla da şuraya saldıralım. Git abi. on iki tane şeyimiz var. on üç tane. on iki tane neymiş bu arada? Ha, bir tane tank falan.
E, ordumuz var on üç tane pardon. E, yedi tanesi de buraya geliyor. Tamam. Burayı almışız. Buraya alacağız. Hareket ettirelim şuraya doğru. Bunlar falan saldırsın buraya. Bu da beklemesin. Bu da şuraya mı saldırsın? Şuraya bir saldırsın aynen. Ee, güzel. O zaman şu aldığımız yerlere bir propaganda ofisi yapalım. Bunlara falan yapmışız. Bak bunun morali düşük. Şöyle biraz yüzde bir yüzde bir basalım. yüzde otuz yapalım şunu. Tamam. Ee, propaganda ofisi şurada yokmuş. Buraya yapalım. Zaten bunda kaynak bol. Bu oyunumuzda. Çünkü burada bayağı bir ilerlediğimiz için sıkıntı yok yani. Propaganda ofislerini buraya yapalım. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için propaganda ofislerini niye yapıyorum? Ee, propaganda ofislerini yapınca eyaletlerin bakın morali var. O moralin yükselmesi gerekiyor. O yüzden de e, propaganda ofisi yapıyorum. Onlar da morali yükseltiyor. Moral yükselmezse ne oluyor? E, isyanlar falan çıkartılıyor. Eyaletleri kaybediyorsunuz. Onlarla uğraşmamak için direkt propaganda ofisleri yapıyorum. Şimdi e, ön raporlara bakalım. Baksana hepsi eyalet ele geçirildi. Hiç verdiğimiz bir eyalet var mıymış? E, bir tane kaybetmişiz lan. He, sonra geri almışız, tamam. Bu arada burada da iyi bir ordumuz var. iki yüz seksen beş canlı. Bunlar da böyle komple gezecek burayı. Tamam, Mısır bitti ya. Mısır hiç önemli değil. Bu arada kaç puanız? Ee, yüz yetmiş puanız. Oha ya, çok az ha. Ya şu kadar şey alıp yüz yetmiş puan almak biraz saçma geliyor bana. Ama neyse, şu Mısır'ı aldıktan sonra Libya falan da... Ha, Libya'nın başında adam varmış. Ee, olmayan yerlerde tanklarımızı üretmeye devam edelim. Ya da araştırma yapalım ya. Araştırma yapabiliyor muyuz? Mesela orta tank üçüncü seviye yapabiliyoruz. Tamam, hemen başlat bunu. Orta tank çok güçlü geliyor bana ya. Yap bunu abi. Deniz için savaş gemisini yükseltemiyoruz. Tamam. Piyade yükseltebiliyor muyuz? Motorlu piyade falan yükseltebiliyoruz. Dur, bunlara bakarız. Ağır silahlar. Topçu. Bak hiç topçu başlatmamışız. Bunu başlatalım. Ee, ağır tanka falan gerek yok. Hava olarak saldırı bombardıman uçağını yapabiliyoruz. Başlat bunu da. Bunu hızlandır. Bu kaç günden? Oha, bir gün diyor. Bunu hızlandıramıyoruz. Şöyle yapalım ona da. üç saat üç saat basalım. Tamam, bu da hızlansın. Ee, tamam. Kalan kaynaklarımız, bayağı bir kaynağımız var bu arada. Kalan kaynaklarımızla şurada hemen tanklarımızı üretmeye başlayalım. Bu arada tankları üretirken de tank tesislerini de yükseltelim ya. Tank tesisleri yükseltilmemiş olduğu için yavaş yapıyoruz tankları falan. Şöyle yine de üretmeye başlayalım da şimdiden. Burada falan üretilmeye devam ediyor. Tamam. Ee, şurada ne varmış? Burada bir şey yok. Ha, burada sadece kışla var. O zaman piyade üretelim. kırk beş dakika diyor zaten. Ee, kırk beş dakika. Şu küçüklerden. Piyade, ha yok, piyade değil pardon. Milis üretiyoruz. Milislerimizi üretmeye devam edelim. Burada niye hiçbir şey yok lan? Bir tane kışla üret buraya da. Tamam, böyle böyle devam edelim. Ha, Odessa'ya bu arada askerlerimi çektim. Büyük Romanya'ya saldıracağım. Zaten o da yapay zeka, önemli değil. Ee, kışlayı da buraya inşa ettirelim. Sivastopol'a bir tane milis ürettirelim. Ee, İstanbul'da da milis üretilsin.
Burada hemen tank üretelim. Ee, hafif tank ürettik. Atina'da falan yapabiliyor muyuz? Aynen, kışlamızda milis üretmeye devam edelim. Başka nere kaldı? Adana'da üretiliyor. Trabzon'da, Ankara'da üretiliyor. Ee, Musul'da üretelim hemen. Burada hemen asker göndeririz. Beyrut'a bakalım. Beyrut'ta hiçbir şey yok. Beyrut'a bir kışla yapalım. Bu arada bitti ha kaynağımız. Bayağı bir kaynağımız vardı. Harbi bitirmiş olmalıyız. Harbi bitirmek üzereyiz. Ee, kışla inşa yok edilmiş. Yani tamam, kaynaklarımız bitti. Petrol olmadığı için bir şey yapamıyoruz. Ee, şunlar neydi? Heh, alev tankımız falan var. Bunları hemen bir güçlendirici kart olarak nereye koyalım biliyor musunuz? Sivastopol'da olsun bunlar. Ee, uzakta olmaları çok önemli değil. Zaten o savaşı almış gibi bir şeyiz yani. Sadece zaman lazım. Zamanla zaten Mısır bitecek. Güzel. Bu oyunumuz çok iyi ilerliyor. Bayağı iyi ilerliyor. O zaman arkadaşlar şu Romanya'ya bir saldırma vakti geldi artık. Şöyle bir birliklerimizle Romanya'ya saldıralım. Zaten bu birliği alma şansı yok. beş yüz yirmi dokuz can. Hiçbir şey yapamaz. Yani tek şu birlikle bile şu ülkeyi alırım gibi düşünüyorum. Bakalım, deneyelim. Şimdiki oraya bir saldırdın ya. Ee, başka ne yapalım? Ya da dur. Şöyle yapalım bir saniye. Burada zaten savaş gemileri var onların. Ee, şöyle saldıralım. Hedef ekleyelim. Şuraya saldıralım. Şuraya saldıralım hedef ekleyip. Hedef ekleyip buraya saldıralım. Böyle böyle bir e, harita çizelim. Yol haritası. Şuraya kadar bir alalım ya. Aynen. Şu İyasi'ye kadar bir alalım. Sonra buraya gel hatta. Ee, buraya aldık. Neyse, buraya kadar bir gelsinler. Ondan sonra iyi durumdaysak buradan devam ederiz. İyi durumda değilsek de asker göndeririz. Önemli değil. Tamam. Bu burada halloldu. Her şeyine baktık. Topçu mopçu ürettik. Tamam. Şimdi hedefimiz ne? Mısır'ı bitirmek. Mısır bitmek üzere. Sonra Büyük Romanya'yı almak. Sonra da belki Avrupa'ya falan gideriz. Zaten yavaş yavaş Avrupa'ya girmiş bulunmaktayız. Ee, tamam. O zaman arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. üç oyunumuzda da baktık. Daha fazla böyle Call of War videolarının gelmesi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve oyunla ilgili bana verebileceğiniz öneriler falan varsa yorumlara kesinlikle yazın. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay.